Merhaba arkadaşlar, Hicran El Emeği kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bu kanalda aşama aşama ayakkabı yapımını paylaşacağım. Şu an için ilk etapta ihtiyacınız olan malzemeleri teker teker sizlere gösterip tanıtacağım. Eğer sizler de ayakkabı yapmak istiyorsanız bu malzemelerin elinizin altında olması gerekiyor. Şimdi öncelikle e, ayakkabı tabanlarımızla başlayalım. Arkadaşlar, farklı farklı ayakkabı tabanlarımız mevcut. Bu ayakkabı tabanını e, birlikte bir babet çalışması yapacağız. Bu ayakkabı yeni başlayanlar için oldukça ideal. Kenarlarında kendinden delikli, herhangi bir e, delme, ölçme işlemi gerektirmiyor. Gördüğünüz gibi şuradan da görürsünüz. Belirli aralıklarda delikleri kendiliğinden mevcut zaten. En basit ve ilk başlangıç için uygun olan ayakkabı tabanı bu tabandır. Bu tabanı ve diğer tabanları, diğer kullandığım tüm malzeme ve tabanları İpek Bazar internet sitesi, İpek Bazar Instagram hesabından rahatlıkla temin edebilirsiniz. Başlangıç olarak ilk önce dediğim gibi yeni başlayacak arkadaşlar bu tabanı tercih eder ve bir babet çalışırlarsa daha rahat olur. Onun dışında kendinizin delmesi gereken tabanlarımız da mevcut. Bu şekilde spor ayakkabı tabanı. Ben buna bir spor ayakkabı çalışacağım. Şu gördükleriniz gibi. Ama bunu kendim deleceğim. Delmek için e, gerekli olan malzemeler bu şekilde bir biz. Bu aletin ismi biz. Bu aleti de yine İpek Bazar'dan temin edebilirsiniz. Web sitelerinden veya Instagram hesaplarından kendilerine ulaşabilirsiniz. Bunun dışında bir de kemer delme aletine ihtiyacınız olacak. Kendi deleceğiniz tabanlarda. Ölçümleri yaptıktan sonra belirli aralıklarla delmeniz gerekiyor. Bu delme işlemini de kemer delme aleti ve biz sayesinde yapabilirsiniz. Bu aletler dışında başka bir şeyle de delebilirsiniz. Sivri delici bir aletle de delebilirsiniz. Fakat e, bu taban sağlığı için çok iyi olmaz. Yırtıklar oluşur, kopmalar oluşur. O yüzden mutlaka kendiniz delecekseniz biz veya kemer delme aletinden yararlanın. Delme işlemini gerçekleştirdikten sonra size gereken malzemelerse iplerimiz. Şu görmüş olduğunuz ipler bu ayakkabılar için özel üretilmektedir. Bunları da yine İpek Bazar internet sitesinden ve Instagram hesaplarından temin edebilirsiniz.
Şu görmüş olduğunuz kırmızı ayakkabı, karşıdaki beyaz ayakkabılar bu iplerle örülmüştür arkadaşlar. En sağlıklı ve en ideal ip bu iptir. Ve bunu da dediğim gibi İpek Pazar'dan temin edebilirsiniz. Bu iplerde kullandığım tığ numarası şöyle göstereyim. Odaklar mı bilmiyorum. iki numara bir nokta yetmiş beş milim. Bu ipleri iki numara bir nokta yetmiş beş milim tığ ile örüyorum. Bir de alternatif olarak Karnaval Kinitme ip kullanıyorum. Bu ip de yine ayakkabılar için oldukça ideal bir ip. Bunu genelde e, renkli sporlarımda ve çocuk ayakkabılarında kullanıyorum. Sizlerle birlikte ilerleyen zamanda bu çocuk ayakkabılarını, bebek ayakkabılarını ve yetişkin babet spor ayakkabılarını nasıl yaptığımı paylaşacağım. Bu bir başlangıç videosu. İlk önce size gerekli olan malzemeleri tanıtmak istedim. Yeni başlayacak olanlara yine tekrarlıyorum. Bu tabandan temin etmeniz sizin için en uygun olanı. Hazır delinmiş, uğraşmadan direkt örmeye geçebilirsiniz. Şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Karnaval ipte de kullandığım tığ numarası on numara. Odaklayacak mı? on numara bir nokta on milim. Karnaval iplerde on numara bir nokta on milim. İpek Pazar'dan temin edeceğiniz ipleri yaparken de iki numara bir nokta yetmiş beş milim olan tığ kullanacaksınız. Biraz da ayakkabıların özelliklerinden bahsetmek istiyorum sizlere. Bu ayakkabılar yurt dışında oldukça popüler örgü ayakkabılar. Örgü denilince normal ördüğümüz kazaklardan, o iplerden, kazak iplerinden örüldüğü düşünülüyor ama değil. Gördüğünüz üzere bu ayakkabılar için özel üretilmiş iplerimiz mevcut. O iplerle örüyoruz. Şu görmüş olduğunuz ayakkabı iki yıldır kullanılan bir ayakkabı ve on beş yirmi defa makinede yıkanmıştır. İstediğiniz kadar makineye otuz derece dağıtabilirsiniz. Herhangi bir bozulma, kopma, sökülme ve deformasyon söz konusu değil. İlk ördüğüm günkü gibi hala kullanmaya devam ediyorum arkadaşlar.
Ayrıca ayak sağlığı için de çok çok önemli. Çünkü ayaklarımız sürekli hava aldığı için ayak kokusu, terleme, mantar gibi sorunlardan kurtulmanızı sağlar bu ayakkabılar. Sadece yağmurlu havada giyilmez, karlı havada giyilmez. Onun dışında sporlar özellikle her mevsim kullanılabilir. Yaz ayları içinde yine yazlık modeller yapılabilir. Sandalet, babet gördüğünüz gibi çok da şık, çok da rahat kullanırsınız. Eğer yapmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hep birlikte ayakkabı örmeye başlayalım. Size gerekli olan malzemeler, tekrarlıyorum. Bir adet taban, delinmiş alırsanız bu tabandan alırsanız daha iyi olur sizin için. Bir adet biz, kemer delme aleti ve ölçmek için mezuraya ihtiyacınız var. Eğer kendiniz delecekseniz dokuz milim ya da sekiz milim aralıklarla deliyoruz. Bu malzemeleri temin ettiğinizde benimle birlikte sizler de örgü ayakkabı sahibi olabilirsiniz. Ee, onun dışında birlikte babetle başlayıp bebek ayakkabısıyla devam edip çocuk spor olarak videolarımın devamı gelecektir. Diğer sosyal medya, medya mecralarından da beni takibe alabilirsiniz. Ee, YouTube'dan, TikTok'tan, Instagram'dan takip edebilirsiniz. Tüm mecralarda ismim hicran nokta elemeğimdir. Umarım faydalı şeyler yapar ve paylaşırız birlikte. Ee, beğenilerinizi ve aboneliklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.